Herkese merhaba. Aycan'la Bitkilere Dair kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda kaktüs saksı değişimi ne zaman yapılmalı ve kaktüsün saksı değişimi geldiğini nereden anlarız? Yani saksımızın artık küçük gelip gelmediğini nasıl anlarız ve saksı seçiminin önemi, yani saksının boyutu, kaktüslerde saksı değişimi yaparken kaktüsün boyutu neden önemli? Çünkü kaktüslerin kök sistemlerini sizlere anlatacağım bugünkü videomda. Evet arkadaşlarım, benim birçok kaktüslerim var. Bu salonda pencerenin kenarında olan kaktüslerim, bir de balkondakiler olmak üzere birkaç tür kaktüslerim mevcut. Bunlar da içeride olanlar. Bu da peribaca kaktüsü. Gördüğünüz gibi birçok yavrusu mevcut. Bu kadar yavru nasıl verdiğini gerçekten şaşıyorum. Artık bunun saksı değişimi geldi. Nereden anlıyorum? Çünkü artık kaktüs ağır geliyor ve saksı devriliyor. Yani saksı kaktüsün ağırlığını taşımıyor. Evet, şimdi anlatmak istediğim konu kaktüslerin kökleri az oluyor. Çok fazla kökleri olmuyor. Diğer bitkilere nazaran kaktüslerin kök yapısı farklıdır. Onun için mümkün olduğunca küçük boyutlarda saksı seçimi yapılmalı. Çünkü bildiğiniz üzere tüm bitkilerde olduğu gibi kaktüslerde de ilk önce saksıyı kökleriyle dolduruyor. Daha sonra kaktüs gelişimine devam ediyor. Onun için mümkün olduğunca küçük boyutlarda saksı seçimi yapılmalı. Bu kaktüsün acilen saksı değişimi yapılmalı. Şu kaktüste de olduğu gibi artık saksı demeye de bin şahit lazım, eskimiş. Artık ağırlığını taşımıyor. Kaktüs çok güzel gelişmiş, upuzun ve bir sürü yavruları mevcut. Onun için kaktüs bir hayli ağır olduğu için bu da devriliyor, kendiliğinden duramıyor. Onun için bunlar da bu kaktüslerin saksı değişimini yapacağım. Evet, şimdi kaktüslerin kök sistemini anlattım. Kaktüs saksı değişimi hangi mevsimde yapılmalı? Bu soruya cevap vereceğim. Kaktüslerde mevsim fark etmeksizin her zaman, yani yılın 12 ayı saksı değişimi yapılabilir. Bunda bir sakınca yok. Ben şu anda bu kaktüsün saksı değişimini yapacağım. Evet, saksı seçimimi yaptım. Gördüğünüz üzere bir boy büyük saksı. Böyle de içine geçirdiğimizde de belli oluyor zaten. Şimdi bu kaktüsü
saksısından
çıkararak size kökünü göstereceğim. Evet, bakın her tarafını kök salmış bir vaziyette.
Evet, biraz gevşettikten sonra gördüğünüz gibi her tarafı kök dolmuş. Evet, nasıl bir toprak kullanıyorum ben? Daha çok kum ağırlıklı, perlitli bir toprak kullanıyorum. Ve kaktüsümü bu şekilde tekrardan dikiyorum. Ve toprağı çok kuru olduğu için sulama da yapacağım. Yani can suyu vereceğim. Sulamayı ben nasıl yapıyorum? Yaz mevsiminde haftada 2 kez yapıyorum. Yani yaz mevsimi derken 40 dereceyi bulduğu sıcaklarda haftada 2 kez ve kış mevsiminde ise toprak kurudukça, yani ayda bir kez veya 2 haftada bir gibi kontrollü bir şekilde sulama yapıyorum. Çünkü iklimden iklime, mevsimden mevsime değişiklikler oluyor. Evet, bu şekilde kaktüsümün saksı değişimini gerçekleştirmiş oldum. Evet, siz de bu konulara dikkat ederseniz sağlıklı gelişen kaktüsleriniz olur. Evet, sizde de hangi kaktüsler var bana yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bekliyorum yorumlarınızı. Geldik bir videonun sonuna. Beni destekleyerek abone olursanız sevinirim. Bildirimleri de açarsanız bir sonraki paylaşımımdan haberdar olduğunuz gibi beni de böylelikle desteklemiş olursunuz. Buna sevinirim. Yine bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.